Diplomatik krizler, askeri hamleler, enerji politikaları, ekonomik anlaşmalar, darbeler, halk isyanları, yerinden edilen milyonlar, mülteci krizi. Sizce de gündem çok yoğun değil mi? Özellikle Orta Doğu'da güç savaşları bitmek bilmiyor. Yani kısacası etrafımızda sürekli bir şeyler oluyor. Dış kapıdan sesler yükseliyor. Ama bu seslerin ne olduğunu anlamak zor. Türkiye'de çoğunluğu iktidar kontrolündeki medyadan bu konulara ilişkin hamasi nutuklar, zafer naraları ve savaş tamtamları dışında bir bilgiye ulaşmak oldukça güç. İşte tam da bu nedenle etrafımızda gelişen olayları anlama isteği temel bir ihtiyaç haline geldi. Burası Gazete Karınca. Ben Recep Karadoğan. Bugünden sonra dış kapıdan yükselen seslere birlikte kulak vereceğiz. DışKapı programıyla etrafımızdaki gelişmeleri anlamaya çalışacağız. Olayların neden gerçekleştiğinin peşine düşecek ve bundan sonra ne olabileceğini uzman yorumlarıyla zenginleştirilmiş analizlerle sizlere aktaracağız.